Coşkun Aral, basın fotoğrafçılığı mesleğine bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Günaydın ve Gün gazetelerinde başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı kanlı bir Mayıs olaylarında çektiği fotoğraflarla ilk kez Sipa Press Ajansı vasıtasıyla adını dünya basınında duyurdu. Bu olaya ilişkin fotoğraflarıyla Time, Newsweek dergilerinde yer aldı.
E, bir tanığız, bir göz tanığıyız, işte bir foto muhabiriyiz. E, bundan da gurur duyuyorum ben. E, tabii ki şu anda yapmış olduğum meslek e, televizyon ama bu mesleği yaparken de fotoğraftan hiçbir zaman uzaklaşmadım. Yani gönül isterdi ki fotoğraf programları da yapalım. Foto muhabirlerin hayatlarını, öykülerini de belgeleyelim ama Türkiye'de malum o tür şeyler pek değer e, sahip olmadığı için, değerli görülmediği için e, bazı kesimlerde o yüzden sınırlı alanlarda koşuyorum ama fotoğraf benim için bir araç. Önemli olan o olayı belgeleyip bilmeyenlere, olan uza, olayın uzağında kalan insanlara o mesajı vermek. Yani başka insanların kaçtığı bölgeler bizim için cazibe alanı, alanıydı. İnsanların kalmak istemediği yerlere biz koşarak gitmek istiyorduk. Ee, bir doğal afet bölgesi olabiliyordu. Yani bir anda deprem oluyor Türkiye'nin bölgesinde. İnsanlar oradan kaçıp normal yaşama koştum, koşmak isterken biz oraya yetişmek için birbirimizi yiyorduk. Yani bütün bunlara yapmak için de çok, çok ciddi riskler alıyorsunuz ve ciddi eforlar sarf ediyorsunuz. Bu salt savaş değil. Yani insanın insanla yaptığı savaş değil. İnsanın zaman zaman doğayla yaptığı savaş da bizim alanımız. Yani insanın e, insan olmayı zaman zaman böyle mutluluk e, nedeni saydığı, zaman zaman da mutsuzluk nedeni saydığı her şey bir fotoğrafçının çalışma alanı. Fotoğraf makinesi sadece anı durduran bir e, nesne.
İnsan olmanızdan ötürü birebir etkileniyorsunuz. Ama mesleğin heyecanı sizi bir süre için alıkoyuyor. Normal koşullara döndüğünüzde bunlar geri dönüşümü sağlıyor. Ben halen kabuslarımı yaşarım. Bundan yirmi sene önce, yirmi beş sene önce yaşadım. O korkunç vahşet dolu anların deklanşörüne basıp e, belki birkaç saniyelik anını e, durdurduğum o kaosların, o çatışmaların, o katliamların geri dönüşünü yıllar sonra alabiliyorum. Şu anda bile gecelerimde o kabuslar var. E, bir süre sonra S İ P A'daydım. Olayın evrensel boyutunu gördüm. Belki bir bocalama, bocalama dönemi ne oldu? Onun da nedenini söyleyebilirim. Türkiye'de doğru yerde doğru zamanda olmak önemli. Fotoğrafı hızlı ulaştırmak önemli ama fotoğrafa o bakışı getirmek olayı ne yazık ki fotoğraf editörlüğünün olmayışı yüzünden e, çok zorla yapılan bir şeydi. Ben kendi fotoğraflarıma baktığım zaman bin dokuz yüz seksen öncesi ve seksen sonrası ayırabiliyorum. E, seksen öncesinde kaygım yok. Yani ne götürsem kullanıyorlar. Ama seksen sonrası dünya basınına da ürünlerimi vermeye başladığımda e, o grafik kaygısı, konum kaygısı, içerik kaygısı, vereceğim mesaj çok önemli. Çünkü benim vermiş olduğum fotoğraf gerçek anlamda editör diye nitelenen insanlar tarafından derginin yayınına uygun kullanılıyordu. Yani bin dokuz yüz seksende e, yaşanan o askeri darbede dünya basınında kullanılan fotoğraflar seksen öncesi Türk basınında da kullanılmıştı. Ama editoryal bakış öylesine farklı ki, öylesine sunum farklı ki insanlar kavrayamadı.
on dört Ekim bin dokuz yüz seksen günü kaçırılan bir uçakta dünyada ilk kez hava korsanlarıyla bir röportaj gerçekleştirerek Türk ve dünya basınında adından söz ettirdi. Aynı olayla Türkiye ve dünyanın çeşitli ülkelerinde ödüller aldı.
Afganistan'da en kısa seyahatim üç aydı. En kısa süre. süre. Yani ben Lübnan'da bin dokuz yüz seksenlerde başlayan doksanlara kadar uzanan o aşağı yukarı on yıllık iç savaş boyunca her yıl altı ay kalıyordum. Onun sonucu bir takım yerlere çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Aksi halde günübirliğine gezilerle, evet doğru yerde doğru zamanda olmanızın avantajlarını tabii ki bir foto muhabiri olarak kullanabilirsiniz. Ama o dokuları bilmeden, o insanlara ulaşmadan, o ortamı tam olarak kavramadan bir şey yapma imkanınız şansa kalmıştır sadece. Sizin tasarımını yaptığınız anlar vardır, modeli alırsınız. Model bir insan olabilir, farklı bir obje olabilir. Bir ressam gibi siz kendi arzu ettiğiniz sanatsal kaygınızı da ön plana alıp olayı çerçeveleyebilirsiniz. Rengiyle, dokusuyla, grafiğiyle, ışığıyla, her şeyle. Ama bizim olayımızda bizim tek yapabildiğimiz şey bir zamanlar Muhammed Ali'nin yapmış olduğu gibi objenin etrafında dans etmek. Yani tek yapabileceğimiz e, manipülasyon o. Yani bulunduğumuz yeri değiştirmek. Onun dışında e, olayların hiçbirinde olayın akışına ilişkin en ufacık bir şey yapma hakkımız yok bizim. Çünkü biz tanığız sadece. Ee, bizim on sene önce, yirmi sene önce yaşadığımız zorluklar şimdi yok. Az önce bir Zenza Bronica makineyi aldım elime böyle. E, altı altı film koyamadım bile. Yani şu anda dijitalle biz anında çekiyoruz ve yollayabiliyoruz. E böyle bir şeyin hayalini bile kurma imkanımız yoktu yirmi sene önce. Yani bir filmin, çekilen bir fotoğrafın gönderilmesi bile korkunç sorundu ama asıl noktaya geliyorum. Deklanşöre bastığınız an hiçbir zaman değişmedi. O an önemli. O beynin komut verip zamanı durdurma eylemini başlatması önemli.
E, ve gazetecinin bir yarış olduğunu inandım. Bu işin emekliliği olmadığına inandım. E, Türkiye'de benim bir sürü meslektaşım kırk yaşında emekli oluyordu. E şimdi ustalarıma bakıyorum. Yani şu anda yetmiş dokuz yaşına gelen Ara Güler var. Hala çalışıyor. Yani yarın Afrodizyas'a gidiyoruz beraber. Yani onun Türkiye'ye kazandırdığı bir arkeolojik bölge, bir ören yeri. E bütün bunların önemli olduğunu fark ettim. Bu işin hani Henri Cartier-Bresson ölümüne kadar çalışıyordu. Yani ölümünden birkaç yıl önce Lady Diana'nın cenazesini yapmıştı. E bütün bunların ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu fark ettim ama kendi ülkemde bunların önemsiz olması umursatıyor mu beni? Yeni yetişen arkadaşlarım açısından biraz üzülüyorum. Yoksa yani aslan gibi Türk foto muhabirleri var ve dünya çapında işler yapıyorlar. Kimlere üzülüyorum? Halen bu gazetecilik mesleğini kendi ölçekleriyle yapan, yaptıkları işi çok önemli gören ama evrensel değeri olmayan işte gazetelerin belirleyicileri diyelim.
Kadrajlar olan.
Aynen.